Beşiktaş ve Gaziantep F K, Dolmabahçe'de iki ikilik bir klasik sundular. İlk düdükten son düdüğe kadar dram vardı. Bu gece bir futbol severin istediği her şey vardı. Karşılıklı ataklar, hızlı goller, momentum değişimleri kalabalığı ayakta tuttu. Beşiktaş erken vurdu. Gaziantep hızlı karşılık vermeye zorlandı. Gaziantep kontra ile cevap verdi. Devre öncesi skoru eşitlediler. İkinci yarı daha fazlasını getirdi. Liderlik el değiştirdi. Savunmalar zorlandı. Her iki kaleci kritik kurtarışlar yaptı. Büyük fırsatlar kaçtı. Duran toplar sinirleri gerdi. Son dakikadaki atak neredeyse sonucu değiştirecekti. Sonunda iki iki bitti, paylaşılan bir puan. Analiz edilecek çok şey var. Beşiktaş için konsantrasyon soruları devam ediyor. Bitiricilikle ilgili soru hala gündemde mi? Hala gündemde. Gaziantep özgüvenini deplasman puanı ile yükseltiyor. Bu sadece bir beraberlikten fazlasıydı. Futbolun tahmin edilemez olduğunu hatırlatan, futbolun acımasız olduğunu hatırlatan an, futbolun aynı anda parlak olduğunu hatırlatan an. Önemli anları ve taktiksel çıkarımları mı merak ediyorsunuz? Analiz için bizimle kalın.